Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan, Almanya'dan, York Altesland'dan, bahçemden selamlar. Arkadaşlar çok videoda a, tekrar soruyorsunuz. Nerede oturuyorsun? Nereden çekim yapıyorsun? O yüzden bundan sonra oturduğum yerden, devletten, şehirden bahsediyorum. Arkadaşlar ben Almanya'da oturuyorum. Videonun başında da söylediğim gibi York Altesland. Kendi bahçemi çekiyorum. Başka bahçeleri çekiyorum. Çiçekler hakkında bilgiler veriyorum. Ve çiçekleri bu arada çok seviyorum arkadaşlar. Çok yorum geldi. İllahim bahçeni uzaktan alabilir misin diye. Şimdi bu yükseklik var benim evimin bura, evimizin burasında. Oraya çıktım. Oradan yüksek yerden alıyorum videoyu. Biraz yakınlaştırmam mı lazım acaba? Böyle arkadaşlar. Yok, uzaklaştırayım daha iyi. Tam olsun. Böyle arkadaşlar. Bu karşıda gördükleriniz üç tanesi Yasemin, bir tanesi Abitulon. Dört tane Yasemin, bir tane Abitulon var orada. Bir tane yok, üç tane Yasemin, bir tane Abitulon, bir tane de mor yıldız var arkadaşlar. Uzaktan çiçekleri görünmüyor. Ama yakında mor yıldızın üzerinde de çiçek var. Abitulonun üstünde de çiçek var. Yaseminler biraz da olsa görünüyor uzaktan. Şu da komşunun ortancası, beyaz beyaz açmış. Halen bahçemizde inşaat var. Şunlar kum yığını, üzerini kapattık. Yoğun istek üzeri arkadaşlar uzaktan çekiyorum. O yüzden bahçede aslında halen inşaat var. Bahçeyi bu haliyle size göstermek de kısmet nasip oldu. Böyleydi. Papatya çayımı aldım geldim. Tam bir papatya çayı içecekken size bir video çekeyim dedim. Yukarıya çıktım. Böyle arkadaşlar şu gördüğünüz evin etrafını hepsini biz kendimiz yaptık. El emeğimiz arkadaşlar. Korona zamanı bayağı bir uğraştık. üç dört ayımızı aldı bu işlerin hepsi. Çocuklarla beraber inanın arkadaşlar hiç durmadık. Zaten korona da yasaktı, çıkamıyorduk. Evin dış tarafından bahçenin görüntüsü arkadaşlar böyle bir şey.
Ee, belki bir fikriniz olur arkadaşlar. Şu çamları ektiğimizde bir yüz taneydi ama bir türlü e, bunlarla baş edemedik arkadaşlar. Biraz büyüdükten sonra çürüme yapıyorlar. Her tür ilacı denedik. Fikri olan arkadaşlar yazabilir. Böyle arkadaşlar. Şuradan da bir tane alayım. Bahçe inşaatta olduğu için halen bir şeyler yerde. Böyle arkadaşlar. Uzaktan kırmızı gülümü görüyorsunuz. Lilyumları görüyorsunuz. Mor klamatisleri görüyorsunuz. Aslında bahçenin bu tarafından her şeyi görüyorsunuz. Ama uzaktan çektiğim için dut ağacımı da görüyorsunuz. Arkadaşlar biraz yakınlaştırayım. Dutları da görün. Bakın arkadaşlar. Bunlar da dutlar. Böyle. Klematisler, çiçekler, kobralar, korokozmiyalar, arkadaşlar dalyenler, pampers. Böyle biraz yakına aldım size uzaktan. Tekrar ortancaları görüyorsunuz. Tekrar normale aldım, uzaklaştırdım. Böyle. Tam böyle arkadaşlar. Aslında seramın bitmesini istiyordum. Ondan sonra size gösterecektim. Yani kış evinin. Böyle arkadaşlar camlardan bir kış evi yapıyoruz. Bu sene hiç sebze ekmedim. Planda yoktu. Öyle bir kalktık, öylesine yaptık arkadaşlar. O yüzden bu sene zebzem kaldı. Bu gördüğünüz oturma yerimiz. Böyle buradan da alayım. Oturma yerini de kendimiz yaptık arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Ee, gördüğünüz oturma grupları paletlerden yaptık. Singerler üzerindeki oturma singerlerini de ben diktim arkadaşlar. Biraz el işiye de e, şey ilgim vardır. Yani elle yapılan şeylere. Böyle arkadaşlar. Aynen böyle. Yani gördüğünüz her şey arkadaşlar el emeği. Hiçbiri böyle değildi. Hiçbiri böyle yoktu. on yıldır halen uğraşıyoruz. Bir türlü <laughs> bitmiyor. Sağlık olsun diyorum. Ama çok sağlık da var mı onu da bilemiyoruz. Yine de elhamdülillah çok şükür diyorum. Hepimiz için, her şey için arkadaşlar. Burada da bir iki saksım var. Bunları da hiç görmemişim. Şu gördüğünüz merdivenleri de biz yaptık arkadaşlar. Daha önce böyle birkaç tane taş vardı. Taşlarla idare ediyorduk. Bakın arkadaşlar her yer inşaat, kusura bakmayın. Daha bayağı bir işimiz var. Böyle.
Siz de burada mı açtınız? Bakın arkadaşlar, bunlar da bu köşede açmış. Çok da güzel. Benimki saksımı buraya koyduk. İnşaat nedeniyle. Daha doğrusu orada unutmuşum. Eşim oraya koymuş. Burada da bahçeyi biçtiğimiz çöpümüz var arkadaşlar. Böyle dolduruyoruz. Fazladan topladığım çiçeklerimi de içine koyuyorum. Böyle arkadaşlar. Bahçeyi biçtiğimiz çöplerimizi falan da, çöpleri değil. Ee, bahçe çimini de buraya koyuyoruz. Vitaminli şeylerin hepsini buraya koyuyorum. Arkadaşlar bunlar değil. Bunlar çöpe koyulacak ve atılacak olanlar. Ama bunlar değil. Bahçeye gübre olarak kullanacaklarım. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada da ne var? Burada da aşk merdiveni, aşk merdiveni var arkadaşlar. Fahr'ın. Bak böyle arkadaşlar, şu çok ince oy ince oy e, iğne oyası gibi çok güzel yaprakları var. Bunun bir tane böyle, bir tane de böyle kalın yapraklı olan. İkisini yan yana konumlandırdım. Ben Türkiye'deyken bu çok güzel açmıştı. Ebe güveci. Arkadaşlar dolu dolu açmıştı. Arkadaşlar bu ebe güvecinin bu çekirdekleri çok faydalı. İçinde jeller var. Diz üstü kapaklarına falan çok iyi geliyor. Böyle arkadaşlar. Burada da sedum çiçekleri, sedum çeşitleri var. Bir iki sedum çeşidi var. Bakar mısınız? Çiçeklerinden de anlaşılacağı gibi. Ondan sonra Cezayir menekşeleri var. Burayı hiç çekemedim bu sene. Kekik çeşitleri var. Arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru indim. Arkadaşlar bu roka. Rokalar tohuma durdu. Ben Türkiye'deyken ilerideki günlerde zamanım olunca bunu alttan bir keseceğim. Tekrar bir tazelensin. Aralarına yabani otlar da gelmiş. Tabii ki bakın bunlar yabani ot. Onları da almayı düşünüyorum. Bunlar yağmur suları böyle doldurulmuş. Arkadaşlar lüpinlerin Arkadaşlar böyle lüpin tohumu topladım. Bundan bir video öncesiydi. Çekim yapamadım. Videom uzadı. O yüzden lüpin tohumlarını bugün burada size gösteriyorum. Bu da bahçeyi biçerken çimi dolduracağımız torba. Onu da almıştım. Daha paketinden açmadım. Aldi'den aldım.
Bu tohumların kurumasını, tam kurumuşlar aslında, zamanım olunca hafta sonu açacağım. Bir bezin üstüne koyacağım. Aslında açmayacağım. Bezin üstünde onlar kurudukça kendi kendine açılacaklardır. Ondan sonra tohumlarını alacağım. Bir bakalım. Kısmet nasip. Şimdiden bir şey demeyeyim. Arkadaşlar bunlar da yağmur suları. Böyle buradan akıyor. Garajın üstünden buraya geliyor. Bu bu gördüğünüz fıçılardan da biz kullanıyoruz. Burada da çiçeklerimin hangisinin durumu iyi değilse arkadaşlar buraya alıyorum. Burada e, bayağı serin olduğu için, güneş az aldığı için burada düzeliyorlar. Ondan sonra bahçenin istediğim kısımlarını alıyorum. Burada da arkadaşlar bir avokado, aslında iki tane avokado ağacım vardı. Bilmiyorum, bir tanesi böyle gitti, bir tane kaldı. Burada da arkadaşlar iki tane palme, ondan sonra da hurmalar ekmiştim. Hurmalar çıkmış. Burada da bir sürü dal var arkadaşlar. Hangi dalın hangisi olduğunu biliyorum desem bilmiyorum. Sanırım bu gelin tacı. Bu da gelin tacı. Bu zaten arkadaşlar telgraf çiçeği. Bunu biliyorum. Bu bizim küçücük minnacık küpelimiz. Burası da böyle. Arkadaşlar bu da şey açtı. Ee, mor açtı. Bakar mısınız? Bütün klamatislerim mor mor oldu. Bunun yaprak kısmı biraz daha farklı. Böyle kadifemsi. Bazıları beşli açıyor, bazıları dört. Arkadaşlar buradan da yağmur suları iniyor. Yağmur suları indikten sonra böyle bu fıçılara doluyor. Biz de bu fıçıları, bu fıçıları ve diğer arkamda biraz önce gösterdiğim fıçıları da bahçedeki herhangi bir çiçeğimize olsun, ağacımıza olsun, zebzemize olsun, meyvemize olsun kullanıyoruz. Varsa, yoksa tabii ki bahçenin sularından kullanıyoruz. Bu köşeye de birçok çiçek ekmişim arkadaşlar. İnşallah bir gün sadece buranın videosunu çekerim, neler ektim diye. Böyle bazen bazı çiçeklerimi burada bırakıyorum. Çünkü bazı çiçekler güneşi çok sevmiyor. Burada da arkadaşlar ektiklerim var. Böyle kız gözü mesela, mavi yağmur. Orada bir tane çalı minem var. Burada burada bidens var. Evet, onlar da bidens. Bidensler geçen videoda unutmuştum. Video çekerken arkadaşlar iki tane Heidelbeere alayım.
Böyle arkadaşlar, artık son demlerine geldiler, bittiler. Bunları da biliyorsunuz videolarımda çok çekmiştim. Bit, onlar da bitti artık. Sanki bir yerde bir kırmızılık gördüm. Bakar mısınız? O tek kalmış. Bu sene zebzem yok arkadaşlar. Zebze ekmedim. Dediğim gibi küçük seram yapılıyor. O yüzden buraya birkaç tane domates fidesi diktim. Başka bir şey yok. Birkaç tane de biber var aralarında. Kısmet nasip diyelim. Kısmetten nasipten ötesi yoktur diyorum ki öyledir. Ne kısmetimizse gideriz, onu buluruz, onu yeriz, onu giyeriz, oraya gideriz. Kadife çiçekleri arkadaşlar. Bilerek buraya açtım, buraya ektim. Çünkü belki zebze ekerim de zebzeme faydalı olur diye düşünmüştüm. Sonra olmayınca çiçeklerim de kalsın dedim. Burada da akşam sefaları. Bakın arkadaşlar, beyaz akşam sefası açmış. Artık yavaş yavaş açmaya başladılar. Onu oradan almayı düşünüyorum. Dört tane patlıcanım var orada. Onlara gölge yapsın istemiyorum. Aa, arkadaşlar dört tane reyhan getirmiştim Türkiye'den. Sağ olsun gidip gelip basıyorlar, kırıyorlar. Bir tane kaldı görüyorsunuz. Dört tane reyhanımdan. Bari şu tutsa da. Bakın şunu da kırmışlar. Böyle arkadaşlar. Burada akşamüstü olduğu için videom karanlık çıkmaya başlıyor. Akşamüstü değil artık akşam. Latinlerin en çok sevdiği yer arkadaşlar. Arkadaşlar Latinler burayı çok seviyor. Biraz önce de dediğim gibi. Bakın arkadaşlar. Böyle dolu dolu açar bundan sonra. Şu küçük sukulentime bakar mısınız? Böyle coştu. Çok yavru verdi. Çok yavrusu oldu. Gelincikler, klamatisim, yapraklar, her şey her yerde arkadaşlar. Dolu doluyuz. Bunlara bir türlü bir temizlik yapamadım. Aradan gelip gidince aradaki otları alıyoruz ama maalesef daha çok ot var. Otlar bitmez ki bahçede aslında. Bu da bir yanlışlık. Zaten bitmiyorlar.
Kuşlardan mı arkadaşlar? Biri gelmiş şurayı kazmış sanırım kuş. Bilmiyorum ne. Kuş olabilir arkadaşlar. Çünkü oradaki taşları da çıkartmış. Birazdan gelip düzeltirim arkadaşlar. Oradaki sukulentim de açmış. Şimdi sizinle beraber fark ettim. Ses tonum düştü. Ne olabilir bilmiyorum. O diğer taraftan gider de düzeltirim. Böyle arkadaşlar. Ebe güveçleri burada daha yeni yeni açmaya başladılar. Buraya yeni çiçekler gelecek inşallah. Çan çiçekleri böyle açıyor. Halen çiçekleri var. Bayağı bir uzun kaldılar. Beyazı da aynı şekilde açıyor. Moru da aynı şekilde açıyor. Sukulentler zaten devam ediyor. Katlı gül hatmilerde kaldı gözüm. Allah kısmet nasip eder de inşallah sizinle beraber şu katlı, katlı gül, gül hatmilerin de güzelliklerini görürüz. Arkadaşlar şu pembe açmış. Şunun nereden çıkıp gelmiş desem bilmiyorum arkadaşlar. Bu da pembe. Sarısı var bende. Beyazı da var. Pembesi de burada var. Bakın arkadaşlar burada da var bir dal aslında. Bunu belki buradan alırım. Başka yere koyarım. Şu pembeyi çok beğendim. Çok hoş açmış. Şöyle bir aşağı geldim. İndim. Kobralara. Koro Kozmiya kendi ismimle Kobra. Klamatis çok dolu dolu açmış ama aslında bunu sabahleyin almak istiyorum. Şimdi karanlık olduğu için artık videoya devam edemiyorum sanki. Böyle burada bitirmek istiyorum videoyu. Bahçenin diğer kısmına da gidemedim. Başka bir gün ya da başka bir videomda orayı da çekerim arkadaşlar. Ama bu güzelliği size çekeyim. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde arkadaşlar. Sevdiğiniz yerde sevdiklerinizle kalın. Böyle. Çalı minemi de göstermezsem olmaz. Arkadaşlar videolarıma geldiğiniz için, yorum yazdığınız için, like tuşuna bastığınız için, benimle olduğunuz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizden, hepinize selamlar olsun buradan. Şu çalı mine size gelsin.
Aslında Elazığlılar için bir video yapacağım. Çünkü Elazığ'da çektiğim klamat, klamatis değildi. Ha, gül hatmiler videosunda benim Elazığlılar, bütün arkadaşlar, bütün takipçilerim videoda bir sürü yorum yazdı. Benimle görüşmek istediler. Onlara gitmemi istediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama maalesef annemle babamın durumundan dolayı hiçbirini yapamadım. Bir gün bahçeden onlara özel bir video yapmayı düşünüyorum.